Teşekkürler. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
E artık ortaklarınızla böyle bir kahve ısmarlarsınız değil mi?
Memnuniyetle. Espresso değil mi?
Lütfen.
Ee, bir espresso, bir Türk kahvesi istiyoruz.
Fırat'cığım hayırdır sen nereye böyle erkenden?
Ya seviyorum ben o lokantayı ya. Sermet geliyor, iş konuşuyoruz, takılıyoruz falan. Bir takım şeylere maydanoz oluyor.
Hmm, çok iyi. Şadiye sen niye bu haldesin canım?
Sen kursa geç kalmadın mı?
Kalmadım. Hemen ben çıkıyorum çünkü şimdi. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Bana bak, haftalardır havuç kemiriyorsun, salatalık kemiriyorsun. Yeter, bırak bu rejimi. İğne ipliğe döndün.
Tamam ablacığım, hadi görüşürüz.
Ay.
Irmak ırmak diyorlar da hikaye yani. Ben Şadiye'yi görmeyeyim diye taşındılar o rezidansa. Halt var.
Efendim Ali abi.
Alo Şadiye. Ne haber, nasılsın?
İyidir. Yani her şey yolunda, hayırdır, bir şey mi oldu?
Yok yani hani bir, bir şey olduğundan değil, öyle bir merak ettim, bir sesini duyayım dedim.
İyi vallahi her şey yolunda. Sağ ol aradığın için ama benim çok acelem var şimdi. E, spora gideceğim. Tamam çıkmam lazım. Sonra ben seni ararım. Hadi görüşürüz.
Peki.
Efendim?
Ceren'cim müjdemi isterim. Güzel haberlerim var sana.
Ya seçildim mi yoksa ben?
<laughs> Evet seni seçtiler. Bayıldılar sana. Ee, Çekim yarın sabah erken. Sekiz gibi burada ol. Ha bir arada uğra da öğlen gibi anlaşmayı imzalayalım.
Tamam tamam gelirim tabii ya, gelmem mi? Filiz abla çok teşekkür ederim gerçekten. Allah'ım Allah'ım sen çok büyüksün Allah'ım. Ben yırttım artık ya, tamam yırttın kızım sen. Bundan sonra artık her şey çok güzel olacak. Şimdi yarın ben oraya gideceğim. Bitti ya bitti. Ay Allah'ım çok mutluyum. Ay bunlar kaç para verirler şimdi bana? Ay bunlar bana kaç para verirler acaba? Ay Allah. Ay hocam.
Çok kızgınsın değil mi bana?
Ben alışkınım. Bizim ülkede erkekler öyle, güvensiz. O yüzden seni o kadar sevdim. Ama <laughs> sen de farklı değilsin. Merak etme. Sermet Bey'le konuştum. Ben lokantaya gideyim, orada çalışacağım. Sen benimle evlenmek zorunda değilsin. Görmek zorunda değilsin.
Ya Tatyana ya. Olur mu öyle şey kızım? Burası senin evin ya. Ne gideceksin lokantaya falan? İyiyiz böyle, deli misin sen ya?
Drama yok. Ben iyiyim.
Ya nasıl drama yok ya? Şu gözlerine bak, dramın dibisin şu an ya. Olur mu öyle şey ya?
Afiyet olsun. Ben mutfaktayım, görüşürüz.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık. Her şey şahane.
Neyin var senin bu gece Narin? Hiç bana yalan söyleme, anlarım.
Ya Fırat var bir şey de e, şu an anlatamam. Ya zaman ver bana ne olur Deniz'le ilgili. Sonra.
Meraklandırıyorsun beni.
Hayır daha sonra bana ajanslar bir şey söyleyince o kadar utandım ki.
Peki şey?
Ablamı gördüm ben bir izninizle.
Tamam. Bak şuraya.
Kim bunlar? Ne bakalım? Ne arıyorsun sen burada?
Ee, ablacığım şey oldu. Bir reklam çektim ben. Parfüm reklamı. Biz de onu kutlamaya geldik böyle.
Ne? Parfüm reklamı mı çektin? Ha?
Fırat Bey, ben Sahra Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Orkun. İyi akşamlar. Biraz önce önüme bir haber geldi. Eski dostluğumuza dayanarak sizi aramam gerektiğini düşündüm. Baldızınızla ilgili bir haber. Bizim çocuklar bir parfüm reklamı çekilirken haber yakalamışlar. Ünlü parfüm markası yüzü olarak bir hayat kadını seçildi diye manşet hazırlamışlar.
Orkun Bey, şu an için haberi durdurun. Ben sizi bir on dakika içinde arayacağım.
Tamam, bekliyorum.
Kesin.
Şadiye ne işler çeviriyorsun sen? Ne yaptın yine? Hı? Yarın sabah Hayat Kadını parfüm reklamında diye manşet yapacaklarmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.